Sule Kitchen's YouTube kanalımdan ve mutfağımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere patatesli el açması boşnak mantısı tarifiyle geldim. Hem pratik hem lezzetli çok güzel bir tarif. Hemen tarifimin malzemelerine geçiyorum. Hamurum için yoğurma kabına 4 su bardağı unumu eleyerek ekledim. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra spatula yardımıyla güzel bir şekilde karıştırıyorum. Unum ve tuzum iç içe geçtikten sonra bir su bardağı ılık suyumu ekliyorum. Aynı şekilde güzelce spatula yardımıyla karıştırıyorum. Hamurum kıvam alıncaya kadar su ekleme işlemine devam edeceğim. Spatula ile güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra bir su bardağı daha ılık suyumu ekliyorum. Yine aynı şekilde karıştırma işlemine devam ediyorum. Elle yoğurma işlemine hamurum kıvam aldıktan sonra devam edeceğim. Bu şekilde güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Bütün malzemelerimizin iç içe geçmiş olması gerekiyor. Öncelikli amacımız bu. Kıvamına bakarak su eklemeye devam edeceğim. Kıvamı tam olmadığı için yarım su bardağı daha su ekleme ihtiyacı hissediyorum. Ve toplamda 4 su bardağı unumun içerisine 2,5 su bardağı da ılık su ilave ettim. Dediğim gibi suyumun ılık olmasına ekstra özen gösterdim. Bu arada sizin ununuzun kalitesine göre su miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. Kulak memesi kıvamında gelinceye kadar hamurumu güzel bir şekilde yoğurdum ve dinlenmeye bırakıyorum. Hamurum dinlenirken ben de iç harcıma geçiyorum. 6-7 yemek kaşığı zeytinyağımı tavamın içerisine aldıktan sonra bir adet orta boy küçük küçük doğramış olduğum soğanlarımı yağımın üzerine ekledim ve kısık ateşte soğanlarımın kokusu çıkıncaya kadar, pembeleşinceye kadar kavurmayı sürdüreceğim. Soğanlarımın rengi dönmeye başladıktan sonra bir tatlı kaşığı biber salçası ekleyeceğim. Ben özellikle biber salçası kullanıyorum. Bu şekilde daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. O yüzden sizler de biber salçası kullanırsanız daha lezzetli bir tarif elde etmiş olursunuz. Bir tatlı kaşığı biber salçamı ekledikten sonra kavurma işlemini aynı şekilde sürdürüyorum. Kısık ateşte olmasına dikkat edelim. Salçamın kokusu ve rengi çıkıncaya kadar güzel bir şekilde kavurma işlemini sürdürüyorum. Gördüğünüz gibi rengi soğanlarımın üzerine çıktı. Kavrulan soğan ve salçamın üzerine haşlamış olduğum patateslerimi ekliyorum. Ben patateslerimi güzel bir şekilde rendeledim. Dilerseniz küçük küçük doğrayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Toplamda 5 adet patates kullandım. Tarifim için yeterli olacaktır. Tamamını ekledikten sonra 1-2 dakika kadar da patateslerimle birlikte güzel bir şekilde soğan ve salçamı kavuruyorum. Salçamın tamamen renginin patateslerime de çıkmış olması gerekiyor. Ardından baharatlarımızı ekleyeceğiz.
Güzel bir şekilde kavrulmaya devam ediyor. Bu tarifi daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İç harcımı kavurma işlemine devam ediyorum. Kavururken bir yandan da patateslerimi karıştırıyorum ki bütün malzemelerim iç içe geçmiş olsun. Karıştırdıktan sonra baharatlarımı ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı reyhan ve 1 çay kaşığı kırmızı biberden oluşan baharatlarım var. Ekledikten sonra 1-2 dakika kadar da kısık ateşte kavurmayı sürdürüyorum. Ardından hamurlarımı bezelerini ayırdım. Bu arada iç harcımın ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Servis tabağı büyüklüğünde hamurlarımı açma işlemine geçiyorum. Ben oklava kullandım. Sizler dilerseniz merdane de kullanabilirsiniz. Eliniz hangisine yatkınsa onu tercih ederseniz daha kolay açmış olacaksınız. Hamurumu güzel bir şekilde açtıktan sonra tereyağı ve sıvı yağından oluşan karışımımı servis tabağına ekliyorum. Daha sonra hamurumu açtıkça aralarına ekleyeceğim. Bu şekilde dinlendireceğim ve güzel bir şekilde oklavasız açmamıza yardımcı olacak. Hem de çok lezzetli bir tarif elde etmiş olacağız. Bu şekilde hamurumu ekledikten sonra üzerine sıvı yağ ve tereyağından oluşan karışımımı ekliyorum. Ve tekrardan bezeme açma işlemine geçiyorum. Dediğim gibi servis tabağı büyüklüğünde olması yeterli olacaktır. Çok büyük hamur açmanıza asla gerek yok. Bu arada dediğim gibi iç harcımı soğumaya bıraktım. Soğuduktan sonra biraz da hamurlarımı dinlendireceğim. Ardından açma işlemine geçeceğiz. Gerçekten sizlerin de çok çok seveceği harika bir tarif olacak. Çok da pratik bir tarif. Bu şekilde olması sizi asla korkutmasın. Bütün hamurlarımı açıp yağladıktan sonra üzerine poşet geçiriyorum ve yaklaşık yarım saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Gayet güzel bir şekilde açılacaktır. Hiçbir şekilde yırtılma vesaire olmayacaktır. Yarım saat kadar hamurumu dinlendirdikten sonra öncelikle kenarlardan güzel bir şekilde çekiştirerek açma işlemine başlıyorum. Hamurumu çok fazla örselemeden kenarlardan hafifçe savurarak açıyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay bir tarif. Özellikle oklava kullanamayan, merdane kullanamayan, el açması bilmeyen hanımların çok güzel bir şekilde açabileceği bir tarif. Devam ediyorum hamurumu açma işlemine. Kenarlarından tutup çekiştirerek açıyorum bu şekilde gördüğünüz gibi. Zar kıvamına gelinceye kadar açma işlemini sürdüreceğim ve hiçbir şekilde yırtılma olmayacaktır. Bunun en önemli püf noktalarından bir tanesi de hamurumuzu güzelce yağlayıp dinlendirmiş olmamız. Bu işlemi söylediğim ölçüde yeteri kadar yaptıysanız hamurunuz benimki gibi çok güzel ve rahatlıkla açılacaktır.
Dilerseniz içerisine kıymadan oluşan bir harç da tercih edebilirsiniz. Ben patatesli boşnak böreği yaptım. Sizlere tarifi bu şekilde sunmak istedim. İlerleyen zamanlarda sizler için kıymalısını da çekip yükleyebilirim. Bu şekilde iç harcım da dinlendikten sonra güzelce ekliyorum. İç harcımı yeteri miktarda ekledikten sonra hamurumuzu kapatma işlemine geçiyoruz. Bu arada iç kısma yağ karışımımdan birazcık ekledim. Fırça yardımıyla da sürebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Birkaç damla olacak şekilde gezdirdim. Ardından rulo halinde güzelce hamurumu örselemeden kapatmaya çalışıyorum. Çok ince bir hamur olduğu için birazcık zor olabilir sizler için. Bu aşamayı dikkatli yaparsanız çok güzel bir mantı elde etmiş olursunuz. Güzelce kapatıyorum gördüğünüz gibi. Zaten yırtılma vesaire olmayacaktır. Aparat yardımıyla da 4 parmak genişliğinde rulo halinde kıvırmış olduğum hamurumu bu şekilde kesiyorum. Ardından iki kenarından tutarak kapatıyorum. Yuvarlak küre şeklini veriyorum. Bildiğiniz gibi boşnak mantısının en önemli özelliklerinden bir tanesi de şeklidir. Alt kısmını da güzel bir şekilde kapatıyorum. Bu kadar basit bir tarif. Ardından yapmış olduğum boşnak mantılarımı borcamın içerisine ekliyorum. Şimdiden tarifi gerçekten çok güzel görünüyor. Estetik açıdan mükemmel oldu diyebilirim. Ben 180 derecede fırınımı çalıştırdım. Boşnak mantılarımı fırınımın içerisine ekliyorum. Yaklaşık 15 dakika kadar 180 derecede pişmiş olacak. Üstü bu şekilde nar gibi kızardı. Tadı da gerçekten çok lezzetli oldu. Üzeri için ben süzme yoğurt kullandım. Biraz da sarımsak ve tuz ekledim. Ardından sosum içinde zeytinyağının içerisine birazcık pul biber ekledim. Bu şekilde gerçekten çok lezzetli olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Anlamadığınız herhangi bir noktayı yorumlar kısmında belirterek benimle iletişime geçebilirsiniz. Kanalıma destek amaçlı yorum yapıp abone olmayı, bildirim zilini açarak tariflerden önce siz haberdar olmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.